Ford Oto var hocam.
Uzun süredir ilgilenmedim. Hemen bakalım Ford Oto'ya. Hem açıklanan mali tablo verilerine bakalım. Evet, aslında 3 aylıkta neredeyse 3 milyar gibi, yani sermayesinin 10 katına yakın bir kar açıklamış. Ki özellikle otomotiv tarafında biliyorsunuz veriler açıklandı ve bir küçülme söz konusu. Yani bu performans eğer böyle devam edecekse, yani bundan sonraki çeyreklerde de biz 2 milyarları, 3 milyarları düzenli olarak zorlayacaksak o takdirde Ford Otosan'da 300 lirayla 400 lira arasına gidebilir. Ancak eğer bundan sonraki çeyreklerde gittikçe daralan bir yapı görürsek, yani satışların, şimdi üretimin düştüğünü gördük. Devamında satışların, karların da bundan sonraki 3'er aylık dönemlerde bir düşüş eğilimi içerisine girdiğini görürsek o takdirde Ford Otosan'daki bu düzenli yukarı hareket terse dönebilir. Nitekim biliyorsunuz endeksten daha önce realizasyon göstermeye başladı, düşmeye başladı Ford Otosan. Endeksle beraber de düşmeye devam ediyor. Fakat şuna bakmak lazım. Ana alçalan trendimiz kırıldı mı? Hayır, kırılmadı. Ana alçalan trendler çok özür diliyorum. Ana yükselen trendimiz kırıldı mı? Hayır, kırılmadı. Ve ana yükselen trendler kırılmadan biz orada hikayenin, resmin değişeceğinden söz etmememiz lazım. Bunun bir düzeltme olarak kalacağından söz etmemiz lazım. Peki nereden geçiyor? Bu da 265 ile 270 arasından geçiyor. Şu anda zaten biliyorsunuz 279'dan işlem görüyor. 265 ile 270 arasında bir yerde tutunursa, bu 4-5 günden beri de ciddi bir satış baskısı var kağıtta. Eğer orada tutunmayı başarırsa herhangi bir sorun yok. Oradan kaldığımız yerden yola devam edebiliriz. Fakat özellikle 265-266'nın altında kapanışlar görmeye başlarsak, 3-4 tane kapanış görmeye başlarsak o takdirde biz ana yükselen trendin artık aşağıya kırıldığını söylemek durumunda kalabiliriz. Yatırımcıların, yani elinde bu hisseyi bulunduran yatırımcıların aşağıda, peki yukarıda şöyle söyleyeyim, ilk direnç noktası 5 hareketli ortalama olan 283, sonraki 22 günlük hareketli ortalama olan ve aynı zamanda o kısa vadeli düzeltmenin başladığı alçalan trendin üst çizgisini gösteren 298 şimdilik tabii bu gittikçe aşağıya doğru geliyor. 295 diyelim biz ona. Her gün aşağıya doğru gelmeye devam ettiği için. Yani 283 ve 295 yukarıda bir direnç seviyesi görüyor. Özellikle 295'in yukarı kırıldığını görmezsek biz Ford Otosan'da yükselişin devamının geleceğinden söz edemeyiz. Yukarıda 295'e, aşağıda da 265'e dikkat edeceğiz.